Daha fazla yapabilirdim. Göreceksiniz ki sınavınız istediğiniz gibi geçecek. Her gün aynı değiliz. Bu sınavdan maksimum verimi nasıl? Bazen mükemmel çalıştım. Bazen motive olmuştum. Oo, şu anda nerelerde olur? Keşke daha çok çalışsaydım. Keşke kendimi biraz daha verebilseydim. Keşke öyle yapsaydım, keşke böyle yapsaydım diye son dönemece girdiğimizde böyle şeyler düşünebiliyoruz. Evet, keşkelerimiz var. Gençler, keşkelerimiz her zaman olur. Yani şöyle düşünebilirsiniz. Hocam daha çok çalışabilirdim aslında. Ya buraya kadar geldim, son haftalara girdik artık. Yani aslında bu benim tam performansım değildi. Ben iyi başlamıştım aslında 11. sınıfta. 12. sınıfa da iyi giriş yaptım ama arada bir koptum. Sonra tekrar geri geldim. Böyle sorular geldi bizlere. Şimdi bakın, keşkelerin şu aşamada bize hiçbir faydası yok. Çalıştınız bir şekilde, insanlar şöyle düşünüyorlar. Bakın, öncelikle şunu bir düzeltelim. Kafamızda keşke dediğimiz şey neye keşke diyoruz? Onu bir düzeltelim öncelikle. Diyoruz ki keşke şöyle yapsaydım, keşke böyle yapsaydım. Neye dayanarak söylüyoruz bunu? Dayanak noktamız şurası. Daha fazla yapabilirdim. Neye göre daha fazla yapabilirdin? Muhtemelen ölçü olarak şunu alıyorsun. Bazen motive olmuştum. Günde 12 saat çalışmıştım, 10 saat çalışmıştım. Onları baz alıyorum hocam. Bütün seneyi böyle 10 saat, 12 saat çalışarak geçirseydim, şu anda nerelerde olurdumu baz alıyorsunuz. Ama şunu unutuyoruz o noktada. Bir hesap hatası var orada. Psikolojimiz her zaman aynı olmuyor. Bunu sakın unutmayalım. Psikolojimiz her gün değişebilir. Bazen harika hissederiz, enerjik hissederiz, çok iyi hissederiz. 10 saat, 12 saat, 15 saat bile ders çalışabiliriz. Ama her gün aynı şey olmaz ki. Her gün aynı değiliz. Bazen kalem bile kıpırdatamayız. Neden? Çünkü hiç oynatasımız gelmez. Hiç enerjimiz yoktur. Bununla ilgili de bir video çekmiştim sizlere, hatırlarsınız. Bakın, önemli olan nokta şurası. Elimizden geleni yaptık. Neye dayanarak yaptık? O psikolojimizin iyi olduğu 10 saat, 12 saat çalıştıklarınızı baz alamazsınız. Siz insansınız. Hepimiz insanız. Biz makina değiliz. Yapabildiğimiz bu kadarmış demek ki. Psikolojimiz bu kadarına el vermiş. O anda kendimize ancak bu kadar enerjik hissedebilmişiz. Kendimize ancak bu kadar verebilmişiz demek ki. Değerli arkadaşlar, sakın unutmayın. Siz elinizden geleni yaptınız. Neden diyorum ben bunu? Çünkü bazen iyi çalıştınız, bazen kötü çalıştınız ama bugünlere kadar geldiniz. Artık bir hedefiniz var. Bir şeyleri başarmak istiyorsunuz. Şu anda keşke öyle yapsaydım, keşke böyle yapsaydım size hiçbir şey kazandırmayacak. Ama şu kazandıracak. Evet, öyle veya böyle bazen iyi çalıştım, bazen o kadar da iyi çalışamadım. Bazen harikaydım, bazen enerjim düşüktü. Bazen mükemmel çalıştım, bazen kendimi hiçbir şekilde, bazen günlerce, bazen birkaç hafta kendimi veremedim. Okey, artık elimizde ne varsa, Elimizdekileri bari değerlendirelim. Şu son aşamada asla elimizdekileri değerlendirmeyi atlamayalım. Elimizdekileri değerlendirmemiz lazım. Elimizde ne var? Bugüne kadar biriktirdiklerimiz. Kaç net yapıyorsun? 60 yapıyorsun, 70 yapıyorsun, 80 yapıyorsun. Kaç yapıyorsan artık. Bu elinizdekini maksimum performansla ortaya koyabilmenizin yolu keşke demekten geçmiyor. Keşke dememekten geçiyor. Şöyle diyeceksiniz. Tamam, elimdeki bu kadar çalışabildim. Şimdi moralimi yüksek tutacağım, motivasyonumu yüksek tutacağım ve sınava gireceğim. Daha önce anlattığım teknikleri de düşünün. Sınav anında neler yapacağınızla ilgili ki son hafta size sınav anını da anlatacağım arkadaşlar. Bütün bunları düşünün sadece. Keşkeleri tamamen bir tarafa bırakın şu aşamada. Yapmanız gerekenlere odaklanın ve büyük bir moral motivasyonla sınava girin. Sakın mezuna bırakmayı da bu aşamada asla düşünmeyin. Yapmanız gereken sadece konsantre olup bu sınavdan maksimum verimi nasıl elde ederim diye düşünmek ve buna göre bütün planınızı, programınızı, psikolojinizi ona göre ayarlamak. Ondan sonra da elinizden geleni yaptığınızda göreceksiniz ki sınavınız istediğiniz gibi geçecek. O zaman ne diyoruz? Keşke demiyoruz, ne yapabiliriz diyoruz, ne yapacağım diyoruz, motivasyonumuzu iyi tutuyoruz ve başlıyoruz.